Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugünkü videomda sizlere tavuklarımı gösteriyorum. Tavuklarımı tanıtıyorum. Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz tavuk Brahma tavuğu. Şöyle, bu da Brahma arkadaşlar. Gri, gri olanlar Brahma tavuğu. Şu horoz, bu da Brahma. Kırma kırma bildiğime göre. Arkadaşlar, şu sarı tavuğu da pazardan civcivken almıştık. Yani 20 taneden sadece bu kaldı. Bir hastalıktan dolayı. Bu da mavici, sahte mavici arkadaşlar. Yumurtluyor ama mavi yumurtlamıyor. Arkadaşlar, tavuklarım böyle. Tavuklarımla videolar gelecek. Bir dahaki videom muhtemelen civciv kafesi yapımı. Civciv büyütme kafesi yapımı. Civciv alacağım. 4 ay sonra Ramazanlıkta civciv satıyorlar arkadaşlar. Oradan alıyoruz. Büyütüyoruz. Arkadaşlar, aynı böyle satıyorlar şu tavuk gibi. Paçalı oluyor, paçasız oluyor. Biz bu sefer paçasız alacağız arkadaşlar. Yani kırma tavukçuluk gibi bir şey olacak. Arkadaşlar, şimdi kulübelerin, kümeslerini göstereyim. Evet arkadaşlar, kümesleri böyle tavuklarımın. Yani şimdilik amatörce bir şey yapmıştık. Bundan sonra büyük bir kümes yapacağız. Yani tavuklarımız şöyle, şu an 3 tane Brahma tavuğu, bir tane horoz Brahma. Şöyle alışkın değiller ellere. Şu tavuğumu çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, tavuklarım böyle. Şuraya bir tane tünek yapacağım. Duvara delip duvara tünek koyacağım. Yani bu tünekle olmuyor. Biz denedik. Yani arkadaşlar, betondan olduğu için çok sıcak oluyor. Burayı da böyle kışın girmeleri için mesela yağmur yağdığında, kar yağdığında. Şu an zaten ben Sandıklı Afyonkarahisar ilçesinde yaşıyorum. Arkadaşlar, tavuklarım böyle. Şimdi bir de güvercinlerimi göstereyim. İlk videomda gösterdiğim gibi. Bir dakika arkadaşlar. Güvercinlerim hedefi böyle. Bugün çıkarmayacağım. Biraz çok soğuk hava. Şimdi gidelim. Kümesim böyle arkadaşlar. Yani şu beyazlarda kar. Bir dakika arkadaşlar. Açıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, güvercin kümesimi açtım. Yani yemleri vardı. Şöyle. Burada da bir tane şeker erkeğimiz kaldı. Arkadaşlar bir tane mor göğsüm vardı. Kaçtı. Kaçmayacaktı aslında da. Bizim hatamız yüzünden kaçtı. Kümesim böyle. Güvercinlerimi satıp yazın bir daha güvercin almayı düşünüyorum. Çünkü hava soğuk. Uçursam hasta oluyorlar. Zaten bir tane güvercinimizin kanatları çekik. Bir tanesi de bir tane kuşçu abimin kümesine gittiği için bantladım. Yani o yüzden şöyle şekeri var. Bugün çıkarırdım ama içeriye koyarken uçacaklarını biliyorum. O yüzden çıkarmıyorum. Ben şöyle kapatayım. Şeker erkeğim de burada. Size civciv bir dahaki videomda civciv kafes büyütme şey yapacak demiştim. Civciv büyütme kafesi yapacağım demiştim. Buradaki 5'e 10'larla marangoza gidip buradan böyle 5'e 5 yaptıracağım. İkiye böldürüp 5'e 5 yaptıracağım. Bunlardan bir tane daha lazım arkadaşlar. Onlardan var zaten. Sonra ince suntalar var. Suntalardan bunları yaptıktan sonra iskeletini yapıp suntaları da çakıp kümesim hazır olacak. Önüne de tel yapacağım havalandırma için. Güzel küçük bir kapı yapacağım. 20 tane kadar civciv alacağız. Culuk alacağız. Yani tavuklarım çoğalacak. Bunu yapacağım. Bu muhtemelen 2 metredir. 1 metreye bölüp 4 tane tahta çıkar 5'e 5'lerden. 1 metrelerden böyle yükseklik veya enini yaparız. Arkadaşlar içine de civcivlerini koyarız. Orada büyüttükten sonra tavuklarımın yanına koyarım. Hatta ben size şöyle bunun metresini ölçüp ne kadar civciv kümesi yapacağımı söyleyeyim. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ölçtüm. 2 metre tanesi, yani boyu 2 metre. Bunları da birer metre ile kesip 4 tane 5'e 5 tahta çıkacak. Onlarla da iskelet civciv kafesi yapacağım için iskeletini yapıp civcivleri içine koyacağım. Yani bir kere büyük kümes yapmıştık güvercinlerinki gibi. Arkadaşlar o civcivler soğuk olduğu için öldüler. Yani soğuktan değil de biraz da hastalıktan oldu. O ara tavuklarımız da ölmüştü.
Arkadaşlar bunları iskeleti yapıp yani civciv kafesi yapacağım. Ya büyütme kümes gibi, kafes gibi bir şey arkadaşlar. Civcivler içine koyup büyüteceğim. İçine de lamba sallayıp sıcak olmasını sağlayacağım. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.